Automatonofobiya heykellerden korkma duygusudur. Çok nadir gözükse de bu korkuya sahip olanlar heykellerin hareket ettiğini ve insan davranışlarında bulunduğunu düşünürler. on beş numara.
我那个我那个最清楚，看了，啊，
Linkuan Tapınağı'nda bulunan bu heykelin hareket ettiği gözükmekteydi. Hareket etmesinin nedeni olarak kameranın sallandığını düşünebilirsiniz. Ancak kırk ikinci saniyede telefonun hareketsiz durdu fakat hala heykelin hareket ettiği gözükmekteydi. Bu olayın bir tören sırasında olduğunu arkada duyulan çandan anlayabilirsiniz.
很明显的在打，啊，还非常明显，打得非常明显。
Belki de bu oynama kameranın düşük kalitesinden dolayı oluyor olabilir. Fakat yine de videonun ilginç ve korkutucu olduğunu söyleyebilirim. on dört numara. Bir müzede bulunan bu heykelin bir ziyaretçinin kendisini çektiği sırada net bir şekilde kamerayı izlediği gözüküyordu. Eğer tam olarak göremediyseniz o bölümlere bir de görsel olarak bakalım. Videonun başından alınmış bu görselde heykelin düz bir şekilde ortaya baktığı gözükürken videonun sonundan alınmış bu görselde ise direkt olarak kameraya baktığını görebilirsiniz. Olaylar sadece başta duran bu heykelle kalmıyordu. Videonun kırk yedinci saniyesinde yan tarafta duran heykellerin hareket ettiği gözükmekteydi. Belki de bu heykellerin hareket etmesi sağlanmıştı. Fakat tam olarak bilgim olmadığı için yorum yapmadan devam edeceğim. on üç numara. Hindistan'da bulunan bu Sai Baba heykeli çok garip olayların baş sebebiydi. Her sene bu heykele giysiler giydiriliyor ve ona hediyeler veriliyordu. iki bin on altı yılında yapılan törenin ardından gece vakti güvenlik kameralarında heykelin garip bir şekilde hareket ettiği, sanki üstünde bulunan kıyafetleri atmaya çalışıyor gibi gözüküyordu. Heykelin bu şekilde omuzlarını oynatması cidden çok ilginç. Videonun kırk beşinci saniyesine gelince kıyafetlerin yavaş yavaş düştüğü gözüküyor. Böyle bir şeyin neden ve nasıl olacağından pek emin değilim. Ama eğer bu olay ile ilgili bir düşünceniz varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. on iki numara. Bu heykelin yılın bazı günleri gözlerini kırptığı söyleniyor ve birçok insan da sırf bu olayı çözebilmek için binlerce kilometre gidip heykeli görüyorlar. İşte bu videoda heykeli görmeye giden bir turiste ait. Videoda heykelin göz kırpmaktan çok daha fazlasını yapıp göz bebeğini oynattığı bile gözüküyordu. Video internette çok popüler oldu ve izleyen insanlardan bazıları heykelin sol kolunun da hareket ettiğini söyledi. Ben ne kadar izlersem izleyeyim göremesem de bazı insanlar o anı fark ediyor. Heykelin hareket ederken çekilmiş yedi adet videosu bulunmakta. Fakat binlerce insanın ziyaret etmesine göre az olduğunu söyleyebilirim. on bir numara. Bu video Haziran iki bin on altıda Meksika'nın Saltillo kentindeki bir şapelde ibadet saati sırasında çekildi. Duvarda asılı duran İsa heykelinde bir gariplik fark eden kullanıcı heykeli çekmeye başlar ve bir süre sonra heykelin gözlerinin hareket ettiğini fark eder.
Videoyu ilk gördüğümde düşüncem kameranın odaklamasından dolayı muhtemelen gözlerini açıyormuş gibi görünmesini sağlamasıydı. Ama daha sonra düşününce bunu saçma buldum. Çünkü kameralar ne kadar odak kaybetse de hareketliliği her zaman algılarlar. Ayrıca videonun birinci dakikasında çekilen bu görüntü gözlerin tamamen kapalı olduğunu gösteriyor. Ama tam altı saniye sonra ise gözlerin tekrardan açık olduğu gözüküyor. Bu şey ya bir bilgisayar efektiydi ya da tam anlamıyla gerçekti. on numara. Bir bahçede bulunan bu heykelin elinde bir mızrak ile başka bir heykele saldırdığı gözüküyordu. Heykelin bu garip hareketinin bilgisayar efektine benzemesinin yanı sıra zıpkını salladıktan sonra kameranın gizemli bir şekilde kesilmesi de bu videoyu sahte kılıyordu. Bu videoyu atan kullanıcı bu olayların hepsinin gerçek olduğunu söylese de insanların çoğunun bu olaya inanmadığı gözükmekte. dokuz numara. New Mexico'da bulunan bu Meryem Ana heykeli kendi başına hareket etmeye başlamıştı ya da en azından insanlara söylediği buydu. Bu heykel ile ilgili dört adet video bulunmakta ve bu videoların hepsinde farklı açılarda heykelin ağladığı gözükmekteydi. Heykelin gözyaşları kurumuyordu. Bu yüzden de ertesi gün ziyaret eden insanlar heykelin ağladığını rahat bir şekilde anlayabiliyordu. Videolardan birinde heykelin ağladığı, gelen misafirlerin de gözyaşlarını sildiği gözükmekteydi. Heykelin başı yan bir şekilde duruyor olmasına rağmen bazen gözyaşlarının gözün yanlarından değil ortasından geliyor olması ilginçti. Fakat her ne olursa olsun insanlar yine de bu heykele çok büyük ilgi duyuyorlardı. Şimdi insanların söylediği kısmı geçelim ve bilimsel açıklamaya gelelim. Araştırmalara göre heykelin gözünden akan suyun törenler için kullanılan özel bir zeytinyağı ile aynı bileşene sahipmiş. Ayrıca heykelin içini araştırmak isteyen bilim adamlarına izin verilmediğini de söylemem lazım. Bu bilgilere dayanarak sizce bu heykel gerçekten ağlıyor mu yoksa sadece turist toplamak için bir tuzak mı? sekiz numara. Oldukça kaliteli çekilen ya da en azından diğer videolara göre daha net gözüken bu video kaydı gözlerini hareket ettiren bir heykele ait. Heykelin gözleri videonun başlarında neredeyse kapalı gibi duruyorken videonun sonlarına doğru gözleri açık duruyordu. Kaydı yapan kişi aydınlatmayı ayarlamak için bir saniyeliğine kamerayı durdurur ve tekrar açtığı zaman heykelin gözlerinin normalden daha fazla açık bir şekilde durduğu gözüküyordu. Bu olaya şahsen tanık olmak garip ve korkutucu olabilir. Fakat bu göz olayının kameranın açılarını ve parlaklığı kullanarak yapılabileceğini düşünüyorum. Başlangıçta heykelin gözleri daha kapalı görünmesini sağlamak için düşük ışıkta yukarıdan doğru bir açı ile kaydeder. Ancak daha sonra ayrıntı düzeyini arttırmak ve gözlerin daha açık görünmesini sağlamak için daha fazla ışık da alt taraftan doğru bir açıyla kayıt eder. Bunun ilginç bir numara olduğunu söylemem lazım. Ya da en azından ben öyle düşünüyorum. Ama her zaman dediğim gibi önemli olan sizin düşünceleriniz. yedi numara. Bir cuma günü kilisede çekilen bu görüntüde bir heykelin başını oynatması tüm dünyada viral oldu. Heykelin başı aniden aşağı doğru eğildiği sırada herkes ona doğru bakmakta ve dua etmekteydi. Video ne kadar viral olursa olsun bu video hakkında inanmakta zorlandığım bir şey var. O da herkesin heykele baktığı sırada heykelin başı hareket ediyor. Fakat orada bulunan insanlar şarkıyı kesmiyordu. Sanki bu olay normalmiş gibi şarkıya devam ettiler.
Eğer bu video gerçekse belki de söyledikleri şey bir tür ilahiydi. O yüzden yarıda kesemiyorlardı. altı numara. Bu dev heykel Vietnam'da bulunmaktaydı ve yerel halk tarafından başka bir yere taşınmak üzere bulunduğu yerden alınmıştı. Köylü halkının yarısı heykeli taşırken diğer yarısı ise garip bir şey fark etmiş, bu yüzden de heykele yaklaşmamaktaydı. Video halkın müzikler söyleyip güle oynaya heykeli taşımasıyla başlıyor. Videonun ikinci dakikasında ise heykelin hayat bulduğu ve hareket ettiği gözüküyor. Heykelin videonun ikinci dakikasında kollarından birini kaldırdığı ve halkı nazikçe selamladığı gözüküyordu. Sadece bu kadarla kalmıyor, heykelin taştan pelerini sanki bezden yapılmışçasına dalgalanmaya başlıyordu. Bu olayı gören kameraman ve etrafta bulunan aileler o sırada ağlamaya başladı. Sizce taş pelerin gerçekten kumaşa mı dönüştü yoksa üzerine bir şey mi konuldu? Fakat bu sadece heykelin üzerine konulmuş bir şey olsaydı insanların bu kadar etkileneceğini sanmıyorum. Videonun sonlarına doğru pelerinin altından bir elin çıktığı gözüküyor ve hemen ardından videonun dördüncü dakikasında ise gizemli bir şekilde el sallıyordu. Videonun sonunda heykel normale dönüyor fakat hala halkın şaşkın bir şekilde durduğunu söyleyebilirim. beş numara. Hareket ettiği söylenen bir başka heykel daha. Bir aile Montreal'deki Saint Joseph Ontre'yi ziyaret ederken bir heykeli hareket ederken görmek istiyorlar. Videoda ortada üç tane heykel gözükmekteydi ve en sağda bulunan heykelin garip bir şekilde alkışladığı gözüküyor. O sırada diğer heykellerde bir hareketlilik olmadığını belirtmek isterim. Ayrıca videonun tam bu kısmında duvara yansıyan gölgenin o heykele ait olduğu söyleniyor ve gördüğünüz üzere gölgede bir hareketlilik yoktu. Ama bana kalırsa o şey bir gölge değil, o da başka bir heykeldi. dört numara. Bir müzede bulunan bu heykeller Pamuk Prenses ve yedi Cücelere ait. Normalde yedi dakikaya yakın uzunlukta olan bu video kaydının bir kısmında Pamuk Prenses'in yüzünün hareket ettiği gözükmekteydi. İnsanlar bu video hakkında kameranın hareket etmesinden dolayı öyle gözüktüğünü iddia ediyor. Fakat kısa bir süre gözüktüğü için çok uzatmadan devam edeceğim. üç numara. Paranormal bir araştırmacı Agwood, Teksas'taki bir mezarlıkta hareket eden heykellerin olduğunu duyar ve bunun üzerine binlerce kilometre giderek bu olayı görüntülemeye karar verir. Paranormal araştırma ekibi mezarlık içinde iyice dağılıp her bakımdan bu mekanın hayaletli olup olmadığını kontrol ederken bir yandan da heykelin hareket etmesini beklerler. Adamların söylediğine göre heykelin ilk başta elleri bu şekildeyken daha sonra avuç içleri bu şekilde açılmış. Fakat tam olarak o anın görüntülerini çekememişler. Ayrıca çekim yaptıkları süre boyunca garip sesler ile karşılaşmışlar.
I heard something over there.
iki numara.
yirmi sekiz Temmuz iki bin on dokuzda gece vakti insanlar korkunç bir görüntüyle karşılaştı. Görüntüde Brezilya'daki İsa heykelinin bir kalbi olduğu, hatta kalbin attığı bile gözükmekteydi. Heykelin üzerindeki kalbin zamanla küçüldüğü ve hacim kaybetmeye başladığı gözüküyordu. Fakat daha sonra aslında bunun bir proje olduğu ortaya çıktı ve insanlar rahatladı. Bu proje kalp hastalarına farkındalık amaçlı planlandı. Eğer bu video bu listede neden var derseniz, bu videonun Instagram'da gerçek olarak paylaşıldığını gördüm. O yüzden eğer bu video ile karşılaştırırsanız bunun sahte olduğunu bileceksiniz. bir numara. bir numaraya geçmeden önce L G S'ye giren öğrenciler umarım sınavda istedikleri performansı sağlamışlardır. Ve ben dahil Y K S sınavına girecek öğrencilere başarılar diliyorum. Ayrıca kanala abone olup Instagram'dan da beni takip ederseniz beni çok mutlu edersiniz. bir numara. Asya'da bulunan bu heykelin önünde toplanan bir kalabalık heykel için şarkılar söylemekteydi. Kalabalık şarkıya başladıktan kısa bir süre sonra heykelin sanki şarkıyı anlıyormuşçasına ağzıyla eşlik ettiği, göz kapaklarının ise oynadığı gözükmekteydi. Yüzden fazla kişi açıkça heykelin şarkıya eşlik ettiğini iddia ediyor. Keşke bu video daha günümüze ait ve kaliteli bir kamerayla kayıt edilmiş olsaydı. O zaman biz de bu insanların tam olarak ne gördüğünü anlayabilirdik. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz hepinize teşekkür ederim. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.